Şeklini, işte buradaki CD'nin duruş şeklini bilinçaltımıza alıyoruz ve bunu kodluyoruz. Sonra diyoruz ki evet, bu mağaza kaliteli bir mağazadır. İletişim süreci de böyle. Biz yeni tanıştığımız kişilerle ya da sürekli görüştüğümüz aile bireylerimiz olabilir bu, iş arkadaşlarımız olabilir. Bu süreç içerisinde bir not veriyoruz bilinçaltında. Evet, bu güvenilir birisidir.
Aslında A'dan Z'ye karşımızdaki kişiyi değerlendiriyoruz. Kılığından, kıyafetinden, saçından, renginden, saç kesiminden değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Eğitim durumundan.
Kesinlikle. Tamamen baştan aşağı inceliyoruz ve bir not veriyoruz. Hani şunu derler ya, ilk 15 dakika, ilk 20 dakika, bu tamamen yalan. Böyle bir kural yok. Şimdi iletişim sürecinde ilk 25 dakikadan sonra da biz öne çıkabiliriz. Hani ilk izlenim.
Hı hı.
Tabii ki ilk izlenimde sizin konuşmanız, giyim tarzınız, bilgi düzeyiniz, beden dilinizi nasıl kullandığınız, bunlar çok önemli. Ama tabii bunu zaman sınırlaması koymak yanlış. Bu 15 saniyede olabilir, 20 dakikada olabilir, 25 dakikada olabilir. Bu tamamen sizin kurduğunuz ilişki süreciyle alakalı bir durum. Temelinde şu konuya ben tekrar dönmek istiyorum. Olumlu tutumdan bahsetmiştik. Bu bizler için çok önemli. Biz çalıştığımız kurumlarla da, bireylerle de öncelikle bu sorunu aşmaya çalışıyoruz. Sabah kalktık, işte programımızın ismi Yeni Bir Yeni Gün değil mi? Yeni güne başladık. Ne yapıyoruz sabah kalktığımız zaman? Evet, bugün iş var. Otobüse bineceğim, işte aracıma bineceğim. Aracı nereye park etmiştim? Bugün işler çok yoğun. Uf, bir sürü müşteri gelecek. Bir sürü kafamızda kendimize ön yargılar oluşturuyoruz. Bu ön yargılar gün içerisinde zaten bizim bireylerle kurduğumuz ilişkileri etkiliyor. Şimdi ilk izlenim dedik. Biz burada mesela bir karşılaşma yaptık. Burada ne yaptık aslında? Beden dilini analiz ettik biz burada. Bunu biz günlük hayatımızda yapabilir miyiz? Yapamayız tabii ki. Ama daha bilinçli olabiliriz bu konuda. İş görüşmeleri mesela. Bu da aslında olumlu tutumla alakalı. Genç arkadaşlarımız var. Birçoğunuz üniversite öğrencisiniz değil mi? Mezun olacaksınız ve mülakata gireceksiniz. Hepiniz terleyeceksiniz. İçeride bana acaba ne yapacaklar, ne soracaklar?
Büyük bir stres çünkü büyük bir heyecan.
Aynen. Kesinlikle.
Karşınızda kimin olacağı, neler sorulacağı belli değil ve o stresle siz bilinmeyen bir odaya gireceksiniz ve size yönlendirilen soruları cevaplandıracaksınız.
Evet. İşte bunun temelinde zaten bu bilinmeyen var. Aynı biz güne başlarken gün içerisinde biz neler bekleyeceğini bilmiyoruz ve kendimizi olumsuz yüklüyoruz. Negatif hale getiriyoruz. İş görüşmelerinde de bu şekilde. Ne yapıyoruz? Biz diyoruz ki bana çok zor soru soracaklar. İşe alınamayacağım. Akşamdan anneniz babanız sizi hazırlıyor. Aman bak şöyle dikkatli ol, böyle dikkatli ol. İşte kitaplar okuyoruz. Aman böyle durmalıyım, şöyle durmalıyım. Kendimizi kurguluyoruz. Aslında biraz daha rahat bıraksak çok daha başarılı olabileceğiz.
Nasıl yapmalıyız peki? İş görüşmesine gittiğimizde nasıl davranmalıyız?
Şimdi tabii ki, şimdi
Mesela ben bir iş görüşmesine geldim.
aynen.
Şu anda girmediniz, bir dakika.
Şimdi bir dakika geleceğim.
Şu anda bekleme salonundasınız, oturuyorsunuz.
Dosyalarımı aldım. İşte gazete, biraz daha böyle bilgi sahibi bir kişi olarak görünmek için elime işte kitap, dosya neyse işte evrağımı, çantamı aldım.
Evet. Evet, evet.
Giyinmişim, süslenmişim.
Gitmeyin, gitmeyin bir dakika.
Gitmeyeyim mi? Nereye gideyim?
Önce oturun, salonda bekliyorsunuz.
Ha, salonda bekliyorum.
Salonda bekliyorsunuz. Şimdi en zor an mülakatlar. <laughs> Mülakatlarda en zor an zaten budur.
Evet, ben de patron olayım o zaman. Ben de içerideyim.
<laughs> Süper.
Görüşme yapacak kişi de benim.
Ben bekliyorum.
Şimdi ne yaptık? Siz kafanızda kurguluyorsunuz. Sesli düşünebilirsiniz. İçeride çok zor anlar yaşayacağım. Acaba ben bu işe alınacak mıyım? Çok zor dakikalar geçireceğim.
Ay Allah'ım, ayağımı acaba nasıl koyayım, elimi kolumu? Acaba bu defteri alsam mı yanıma ki? Yok, bu kalem.
Ne yapıyoruz? Kendimizi burada negatif yüklüyoruz.
Otursam mı? Allah'ım nasıl durayım?
Aslında görüşmenin başarısız olması için biz elimizden geleni yapıyoruz.
Bu kadar aday var ya, bu kadar insan arasından beni alırlar mı ki? Acaba benim bitirdiğim üniversite
Tamam. Şimdi
Acaba yeni gelecek olan kişi elini ayağını nereye koyacak?
nasıl olacak?
<laughs>
<laughs>
evet. Şimdi rahatlayacağız. Şimdi mülakatta özellikle bekleme sırası çok önemli. İnsan vücudu kaslardan oluşuyor ve bizim beynimiz kaslarla entegre çalışıyor. Nasıl? Şimdi gözlerimizi kapatalım. Hepiniz bir gözlerinizi kapatın. Kapatın. Tek gözünü açık görüyorum. <laughs> Kapattık değil mi? Şimdi omuzlarını derin bir nefes alarak omuzlarınızı yukarı doğru kaldırın. Omuzlarınızı başınıza doğru iyice yaklaştırın. Yavaş yavaş kendinizi bırakın. Vücudunuzda tabii bunun için konsantre olmamız gerekiyor ama vücudumuzda bir rahatlama oluyor. Yani gevşeme oluyor. Şimdi strese girdiğimiz zaman, ön yargılarımız arttığı zaman biz ne yapıyoruz? Kendimizi kasıyoruz. Kaslarımız da kasılıyor bizim. Bu durum aslında beyne olumsuz sinyaller gönderiyor. Biz mülakat öncesinde şunu söylüyoruz genelde. Rahat oturun. Vücudu yaymak. <laughs> Vücudu yaymak. Kasları rahat bırakmak, genişletmek çok önemli. Şimdi bunu yaptık.
Böyle mi oturalım İş görüşmesi öncesi?
Seninki de çok rahat oldu.
Biraz daha beyninizin üzerine oturursanız daha iyi olur.
Seni al...
<chuckles> Rahat.
<laughs> Evet.
Kameradan izliyorum. Kovun bu arkadaşı. <laughs>
Evet. Şimdi kendimizi hazırladık. O gerginliğimizi biz mülakat bekleme salonunda açtık. Şimdi mülakata gireceğiz. Evet, şimdi gelebilirsiniz siz.
Tamam, ben dışarıdaydım.
Evet.
Geliyorum. Merhaba.
Hoş geldin canım. Gel bakayım şöyle otur.
Hoş buldum. Merhaba.
Bir dakika duralım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs>
Tabii bu da hoş bir davranış değil olsa gerek.
Evet.
Adam çok hani içten olabilir belki onun için ama gel baştan alalım. Şaka yaptım.
Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Durun dediğimiz zaman duralım.
Tamam.
Beden duruşunu bir inceleyelim.
Tamam.
Peki.
Öyle yapalım. Durun.
İletişimde en önemli kurallardan birisi <laughs> evet, karşınızdakiyle göz göze gelmektir.
Göz göze olmak.
Tabii ki sevgi dolu, aşk dolu bakamazsınız. <laughs> Beden dilindeki temel kural alnın üçgen bölgesi vardır. Bakın, üçgen bölgesine odaklanmanız gerekiyor. Tabii çok dikkatli bakarsanız gözleriniz şaşı olabiliyor. Beden duruşunuzu ayarlamanız gerekiyor. İnsan vücudunu bir T cetveli gibi düşünün ve dik durmanız gerekiyor. Evet. Bakın aralarındaki mesafe ne kadar? Değil mi? Ortalama 35 santim. Bu nedir? Ortalama, yani neye denk geliyor? Kişisel alan, kişisel bölge. Yani iş arkadaşlarınızla kurduğunuz kişisel bölgedir sizin. Tamam, devam edelim. Bir dakika
Merhaba.
Hoş geldiniz.
durun. Patron çok iyi bir patron. Nereden anladık bunu? Bakın, ele bakın. Şimdi elimiz nasıl? Elimizi tuttuk böyle. Patron elini eğer yukarı çıkarsaydı, patron bilinç altında şunu söylüyordu. Ben senden üstünüm. Eğer diğer türlü olsaydı, eli çalışan yukarı kaldırsaydı, patrona eziyor arkadaşlar. <laughs> Bilinç altında diyor ki ben senden daha üstünüm diyor.
Ben genel müdür olmaya geldim bu şirkete.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Evet, devam edelim.
Merhaba.
Buyurun.
Şimdi ben ilanınızı okudum. Bu benim CV'm. Biraz yıpranmış ama. Yok, şunu vereyim. Bu daha iyi. Yok yok, bunu vermeyeyim. Şu. En son CV'm bu.
Evet, burada duralım.
En son CV'm bu.
Burada duralım. Mülakatlardaki en zor anlardan birisi de kararsızlıktır. Kendinden, şimdi beden duruşumuzu ayarladık değil mi? Dik bir tutuş koyduk. Zor mu öyle durması? Bırakabiliriz istersen. <laughs> <laughs>
Bakayım. Oo, nerelerde çalışmışsın sen maşallah. Çok iyi, çok.
Ben çok fazla şirkette çalıştım. Çok önemli <laughs> görevler üstlendim. Şimdi en son çalıştığım şirkette bütün yetkileri bana verdiler.
He.
Ama en son işte...
Tamam, bir duralım. Ellerinizi şu hale getirin. Bakın, beden dilindeki mülakatlarda da bu, kişisel ilişkilerinizde de bu şekilde. Bizim kelimelerimiz havadır arkadaşlar. Biz havayı kullanarak aslında beden dilini kullanırız ve parmaklar çok önemli. Bir insanın baş parmağında ve işaret parmağında ki hücre sayısı insanın ayaklarındakinden 10 kat daha fazla. Bu nedenle biz ne yapıyoruz? İletişim kurarken havayı kullanıyoruz. Burada ne yaptık? Havayı avuçladık değil mi? Ben, efendim?
Doğru mu peki bu şekilde yapmam?
Şimdi kısıtlama koymamamız gerekiyor. Çünkü kısıtlama koyduğumuz takdirde ne yapıyoruz? Biz bu ön yargıyı artırıyoruz. Doğrudur ama nasıl kullandığına göre değişir. Şu anda mesela doğru kullanıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Kendimizden eminiz. Havayı kucaklıyoruz. Diyoruz ki bu ortam benim. İşte bu hava benim diyoruz, değil mi? Devam edelim. Havayı kucakladık.
Ben dindar insanlara çok severim. Böyle Allah'ım sana geliyorum hareket.
<chuckles> Tabii o da bir mantık, evet.
<laughs>
Şimdi birçok firmada görev üstlendim, önemli yetkiler üstlendim.
Çok iyi.
Tabii sizin ilanınızı görünce tam bana göre bir ilan olduğunu düşündüm ve başvurmak istedim.
Evet.
Başvurdum, geldim. Bilmiyorum siz nasıl değerlendirirsiniz, ihtiyacınız var mı yok mu ama dışarıda da birçok arkadaş var görüşmeye geldi. Fakat ben kendimden eminim.
Vallahi.
Eğitimim zaten CV'mde inceleyebilirsiniz. Yabancı dillerim var.
Bakak.
Bakın burada işte yurt dışında aldığım eğitimler var. Bunlar sizin şirketinizin çok işine yarayacaktır.
Maşallah, maşallah. Vallahi bizim işte şimdi güzel olmanız zaten yeterli.
<chuckles> Evet.
Vallahi.
<chuckles>